Herkese merhabalar. on birinci sınıftan on ikinci sınıfa geçen arkadaşlarım için birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle on birinci sınıfta verdiğiniz emekler için sizleri tebrik etmek isterim. Şu an tam bir Ö S Y M adayı olduğunuzu söyleyebilirim. Bu noktada yaz döneminin aslında on ikinci sınıfın sessiz bir başlangıcı olduğunu da bilmenizi isterim. Matematikte fark yaz döneminde atılır arkadaşlar. Bu yüzden sizlerin de yaz döneminde dikkat etmeniz gereken, üzerine durmanız gereken iki önemli unsur var. Öncelikli olarak on birinci sınıftaki eksiklerimizin tespit edilmesi ve giderilmesi, ikinci olarak ise T Y T çalışmaları. Bu dönemde on birinci sınıf ve T Y T dengesini iyi korumalısın. Özellikle T Y T hız ve pratiklik ister arkadaşlar. Bu yüzden konuyu öğrendikten, tam olarak anladıktan sonra farklı kaynakları taramayı ve bolca soru çözmeyi unutmamalısın. Eğer şimdi eksiklerini kapatmazsan yeni dönem içinde hem eksiklerine hem de yeni konularla boğuşman oldukça olası olacak. Bu yüzden şimdi harekete geçmenin zamanı. Yaz dönemi güzel bir ısınma turudur. Bunu iyi değerlendirmelisin.